Ha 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 ha. Hapşu.
Hı? Çok güzel kurabiyeler çıktı.
Ha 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 ha. Hapşu. Hapşu. Ha ha. Hapşu. Hapşu.
İyi yaşayın polis bey. Ee, sanırım hasta oldunuz.
Yok ya, benimki alerjik. Bütün gün motorun üstündeyiz. Toz duman. Hapşu.
Ee, bunları buradan almam gerekecek.
Hapşu. Hapşu.
Ay ben şunları da alayım, hep bunlara. Tükürük geldi tabii. Ee,
Alerjik ya, sormayın, alerjik.
evet evet. Ee, siz acaba yandaki doktor hanıma bir gözükseniz mi?
Hı hı. Güzel, harika. Gayet temiz. Bu yeni besi yeriyle alacağım örnekteki bakteriler üstünde rahatlıkla çoğalacaklar.
Tamam tamam, gideyim bir bakayım alerjime neyi gelirmiş. Hapşu.
Kapıyı açayım biraz havalansın. Buraları da silmem lazım. Şunları da alayım buradan.
İyi günler. Hapşu. Benim alerjim var.
Hı hı. Ah, <laughs> geçmiş olsun. E, alerjinizin olup olmadığını test yapmadan öğrenemeyiz. İsterseniz şöyle oturun. Koltuğa alayım sizi.
Hapşu.
Tamam. Akciğerlerinizi dinleyelim. Derin bir nefes alın. Verin. Alın. Verin. Aa, tamam, tamam, tamam. <laughs> Oh. Ciğerlerinizdeki küçük odacıklar, yani bronşlarınız dolu. Bayağı bir hırıltılı ses geliyor.
Ya doktorum, ben şimdi bütün gün motor üstündeyim, o da beni alerji yaptı.
Hmm, alerji olmayabilir. İsterseniz şöyle boğazınızdan biraz örnek alıp bakteriyel bir durum olup olmadığını öğrenelim. Açın bakalım ağzınızı.
Aa.
Evet.
Hapşu.
Aldığımız örneği bu temiz besi yerine sürelim. Bakterilerin hızlıca büyüyeceği sıcaklığı sağlayan bu özel dolaba koyalım.
Yerleri de sileyim. Paspasla kurutayım.
Evet. Oo.
Ne sonuç çıktı?
İstersen kendin bak.
Hmm. Bunlar da ne böyle?
Tanıştırayım. Bunlar alerji dediğin ama aslında boğazında yaşayanlar bakterilerin.
Demek ki alerji değil, hastayım.
Maalesef. Hemen ben buraya yazıyorum sana. Bu ilaçları eczaneden al, kullanmaya hemen başla.